Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Vams, Almanya Bundesliga'da Hoffenheim ile Freiburg karşı karşıya geliyor. Geçen hafta kupa karşılaşmasında Lübeck'i deplasmanda dört bir mağlup eden Hoffenheim seyircisi önünde Freiburg karşısında kazanıp lige galibiyetle başlamak istiyor. Freiburg ise Oberachern'i iki sıfır mağlup etmişti. Bu karşılaşmaya gelecek olursak zorlu bir maç olmasını bekliyorum. Ki takımın da gol ve goller bulması muhtemel. K G var bir nokta otuz yedi on altı otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.